Merhabalar, Nvidia ile başlamak istiyorum. Bugün Nvidia %17 civarında düştü ve piyasalar şok oldu. Daha önceki videolarımda Nvidia'yı 129 dolarlardan aldığımı ve 151 dolarda satacağımı belirtmiştim. Sağ üst köşede 25.12.2024 tarihli videomda bundan bahsettim. Daha sonra da bunu tekrarlamak açısından Bitcoin ve Nvidia ile alakalı bir video çektim. Onu da sağ üst köşede görebilirsiniz. Burada da tekrar alım ve satım seviyelerini belirttim. Tabii 151 dolara geldiğinde ise yeni açtığım Twitter hesabında, yani yeni adıyla X hesabında 151 dolara geldiğinde sattığımı, bunu da o anlık olarak belirtmiş oldum. Böylelikle elinde Nvidia hissesi olanları uyarmış oldum. Peki Nvidia neden bu kadar etkilendi? Bunun sebebi Çin'deki yeni yapay zeka modeli DeepSeek'ten kaynaklanıyor. Bunu birazdan inceleyeceğiz. Aynı zamanda Nvidia'nın grafiklerine de bakacağız. Daha önceki birçok videomda yapay zekanın 2025'e damga vuracağını söylemiştim. Bunun devam edeceği kanısındayım. Şu anda bir fragman görüyoruz. Piyasaların nasıl etkilenebileceğini görmüş olduk. Nvidia gibi dev bir firmanın çok rahatlıkla %17, %20'lere yakın bir düşüş sergilediğini görmüş olduk. Aslında bu konunun ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor. Nvidia bugün gerçekten çok ciddi bir düşüş gösterdi. Yaklaşık %17'lik bir düşüş. Tabii bizim bulmamız gereken nokta neresi destek noktası olacak, neresi önemli nokta? Önce bir hareketli ortalamalarla başlamak istiyorum. Hareketli ortalamalarda gördüğümüz gibi 200 günlük ortalama, yani 120 dolarlar seviyesi kırılmışa benziyor. Altında kapanış yapmış. Bu iyi değil. Yani onu söylemeliyim. Hareketli ortalamalara baktıktan sonra bunda bir de haftalığa da bakalım. Haftalıkta, evet, haftalıkta da 115 seviyesi yaklaşık 50 haftalık bir ortalamaya denk geliyor. Burada 50, yani 115 seviyesi haftalıkta. Şimdi de diğer seviyelere bakacağız. 115 haftalıkta önemli, diğer günlükte de önemli mi? Baktığımız zaman şunu da, evet, bunları kapatalım. Tabii burasının, bunlar kırılmış, buralar geçilmiş. Yani yükselen dipler kırılmış. Buraya kadar gelmesini ben beklerdim. Şu anda aslında buraya gelmemiş. Buradan da yukarı doğru bir harekette bulunmuş. Burada bir düzeltme yapmaya çalışıyor sanırım. Burası risk olarak bence hala duruyor. Yani 115 seviyeleri. Şöyle göstereyim.
Şimdi tabii Fibonacci seviyelerine de bakalım. Ondan sonra trendlere bakalım. Fibonacci seviyelerinden şuradan başlamak istiyorum. Fibonacci'de evet 0.382 seviyesi, o da yaklaşık olarak 115-116'lara denk geliyor. Buraya da değmemiş. Diğer bir Fibonacci noktası buradan alalım. Yine önemli bir seviye olan 0.618. O da neredeyse 115'lere denk geliyor. Ona da değmemiş. Yani bunlara değmemesi iyi değil açıkçası. Bunları da kapatalım. Şimdi bir de trendlere bakalım. Trendlere bakacak olursak şimdi burası kırılmış baktığımız zaman. Şurası kırılmış. Hatta şunu da yapmış. Burayı kırdıktan sonra aslında burada bir ihlal de var. Onu da söyleyebilirim. İhlal var. Aslında bu ilerisi için iyi bir şey olabilir. Onu söyleyeyim. Bu ihlal. Bazen bunlar evet ihlal gibi görünüyor ama ilerisi için de açıkçası bazen işaretler bırakıyor. Şimdi burayı kırıp burayı test etmiş. Buralara doğru geliyor. Neresi diğer destek noktası? Tabii buraların hepsi kırıldığı için bunları zaten konuşmuyorum. Buradaki gördüğünüz gibi burada da trendler oluşmuş. Benim gördüğüm şuradan bir trend var. Şuradan başlayan. Evet. Şimdi burası önemli olacak. Yani yarınki durumlar kritik olabilir. Onu söyleyebilirim. Yani burası yarın veya sonraki günlerde bu trend çizgisinin altında kalmaması gerekecek. Şu anda önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum buranın. Yani key level'larımız aslında bakacak olursak neresi olacaktır? Öncelikle şurada bir 100, 115 civarı bir key level'ımız var. Aşağıya gelecek olursak aşağıda yaklaşık olarak şöyle bir key level'ımız olacak. 100'den böyle 95'lere kadar, hatta bu daha da aşağılara da uzayabilir ama en azından 100'lere kadar devam edebilir düşüş eğer bu kırılırsa. Tabii buralar kritik ve önemli olacaktır. Bunu yakından takip edeceğiz ama şu anda 115 dolarlara kadar gelmesini beklemek mantıklı olabilir. Tabii ki şu anda hala bir satış yiyor. Toparlanması öyle kolay olmayabilir. Bunu yakından takip edeceğiz. Şimdilik Nvidia incelememiz bu kadar. Evet, burada açıkçası iki tane önemli paragraf belirledim. Bizler için önemli olan bir tanesi şu.
Burada şunu söylüyor. Yani Çin'in DeepSeek'i Wedbush Security'nin rakip dediği büyük bir dil modeli başlattığını söylüyor. Bu model Microsoft destekli OpenAI'ın ChatGPT'si ve Meta'nın Llama 3.1 ile rekabet ediyor. Ve Wedbush'a göre DeepSeek teknolojiyi 2 ay içinde 6 milyon dolardan az bir maliyetle geliştirdiğini söylüyor. Yani korkunç bir rakamlar bunlar. Diğerlerinin milyar dolarlar harcadığı teknolojiyi 2 ayda hem de 6 milyon dolara mal ediyor. Diğer bir de bu tabii bu nereye gidecek bu iş? Burada da bir açıklama var. Burası da bence önemli. Wedbush Securities aslında DeepSeek teknolojisinin etkileyici olduğunu söylüyor. Ancak ABD endüstrisinin yapay zeka üstündeki hakimiyetini yani o yolu tıkayacağını düşünmüyor. Yani biz buradan ne anlıyoruz? Aslında her ne kadar şu anda büyük düşüşler olsa da DeepSeek'in hala bu yolu kapatamayacağını, yani ABD endüstrisinin genel yapay zeka hakimiyetini sonlandıramayacağını söylüyor. Yani en azından ileride düşüşlerin bir alım fırsatı olduğundan aslında bahsediyor diyebiliriz. Investing'in haberine bakacak olursak orada da DeepSeek büyük ve yıkıcı bir teknoloji atılım ise ABD doları düşebilir demiş. Ben daha önceki videolarda bu yıl 2025 yılında dolar endeksinin düşeceğini, 90'lara kadar gelebileceğinden bahsetmiştim. Burada yani buna bir bakış açısı tabii ki. Yani bu sadece DeepSeek ile alakalı olduğunu ben düşünmüyorum. En azından bu şekilde bakmış Investing. Evet, diğer bir haberde ise yine Investing'den Çin'in DeepSeek yapay zeka modeli teknoloji hisselerini sarstı diye bir başlık var. Yani Çin merkezli yapay zeka girişimi DeepSeek geliştirdiği yapay zeka modeli ile teknoloji dünyasında büyük bir etki yarattı diyor. DeepSeek'in R1 yapay zeka modeli Apple'ın uygulama marketi Apple Store'da en çok indirilen uygulamalar arasına girmiş. Ama burada açıkçası belirttiğim nokta şu, buradaki kritik nokta bu teknolojiyi ucuza getirmiş olması ve kısa bir sürede yapıyor olması. Bu çok korkutucu anladığım kadarıyla. Yani bundan dolayı piyasalar paniklediğini düşünüyorum. Burada da ondan bahsediyor. Yalnızca 5.6 milyon dolarlık bir bütçe ile elde ettiğini açıkladı. Zaten bunu da söylemiştik. Tabii burada Nvidia, AMD gördüğünüz gibi Broadcom gibi firmalar çok etkilendi bundan. Yani genel olarak piyasalar için önemli. Bu haberi de Investing'de bulabilirsiniz. Şimdilik konuyla alakalı söyleyebileceklerim bu kadar. Evet, Nvidia'daki önemli seviyeleri gördük. Bununla beraber Çin'in yeni yapay zeka modelinin de piyasaları nasıl etkileyebileceğini de öğrenmiş olduk. Bana kalırsa 2025 yılında biz bu konuyu daha çok konuşacağız ve bu daha çok ses getireceğe benziyor. Bugün yapay zeka ile ilgilenen, bu konuyla ilgili çalışmalar yapan ve profesyonel olan kişilerle konuştum hemen bu haberin akabinde. Onlar da gerçekten konunun çok önemli olduğunu, piyasalarda çok büyük değişikliklere sebep olabileceğinden bahsetti. Ben de o yüzden bu konuyu biraz daha yakından takip etmeye, dikkatle incelemeye başladım. Burada sadece teknoloji firmalarını etkileyeceğini düşünmüyorum. Bunun başka açılımları, etki alanları olacaktır. Bunları da yakından takip edeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.